Bugün bu bebeleri yıkama zamanı, temizlik zamanı. Hadi bakalım başlayalım. Kirlenmişsiniz lan iyice. Detaylı bir şekilde tozunu, toprağını hepsini indiriyorum aşağıya. Su temasıyla, su tanzikli suyla. Güzelce yıkayacağım ki ondan sonra köpük yapacağım. Direkt köpük yaparsan çamur oluyor. Bir güzel sulayayım. Evet. Lastikler, her şey, jantlara kadar yıkayacağım. Motorda ve arabada en güzel parlatan bence bulaşık deterjanı. Acayip derecede kaportaları yeni gibi parlatıyor. Sanki sıfır fabrika çıkışı gibi oluyor. Tavsiye ederim yani arkadaşlar. Cif veya herhangi bir bulaşık deterjanı ile yıkayın. Jantları ben <clears throat> WD-40 ile yıkıyorum. Acayip parlıyor. Zinciri de mazotla veya gaz yağı ile temizliyorum. Güzelce akıtıyorum. Daha sonra suyla böyle temizliyorum. Zinciri önce mazotla yıkayın ki aksın. Kirli olan yağ üzerindeki gitsin. Ondan sonra tazikli suyla bu şekilde çevirerek hallediyorum. Silme yaparken bezin üzerine çok az bir şekilde WD-40 sıkıyorum. Acayip parlak gösteriyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. Çok sıkmayın. Çok az bir şey sıkın. Zaten o da görürsünüz parlaklığını. Fark edersiniz. Boyaya yani çok sık kullandığınız zaman boyaya zarar veriyor diyorlar ama ben çok sıkmıyorum. Dediğim gibi çok bir fıs yaptığın zaman o size yeterince yeter. Bu siyah plastikler daha güzel parlatıyor. Koltuklara özel fıs fıs sprey aldım. BİM'den almıştım. 9 liraydı. Benim hoşuma gitti. Kullanıyorum. Tavsiye ederim. Geldiğinde BİM'de güzel temizliyor, parlatıyor koltukları. Bunun bir de kask temizleyicisi vardı. İkisini birlikte almıştım.